Merhaba, benim adım Kerem ve bildiğim kadarıyla ben Türkiye'de doğmuş büyümüş, Türkiye'de yaşamakta olan ve yurt dışına gidip adam akıllı profesyonel güreş eğitimi alan ilk Türk'üm. <laughs> Yani galiba öyleyim. İlk ve tekim şu an sanırım. Ama bildiğim kadarıyla. Çünkü Turkish Power Wrestling'de mesela Demirci, Samuray gibi çok güzel güreşçilerimiz var. Ama ben kendileriyle e, itibarata geçmedim. O kelime o muydu? Kendileriyle muhabbetim olmadı, sohbetim olmadı aslında, bir sormalıydım da. E, bilmiyorum onlar nerede eğitim almış. E, o yüzden hani ben böyle diyorum. E, aynı zamanda evet, Ender Kara var mesela. E, Murat Bosporus var. Ama Ender Kara İsviçre'de yaşayan bir Türk. Murat Bosporus da Alman. Direkt Alman Türk diye biliyorum. Ee, yani peki ben işte nasıl böyle oldum? Türkiye'de bu duruma geldim. Bunun başlangıcını paylaşmak istiyorum açıkçası sizinle. Ve ondan sonra geçenlerde ve genel olarak hep gördüğüm bir şey bu, Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun arada söyleyenler oluyor. Bazen Discord'dan yazıyorsunuz. Discord'uma da katılabilirsiniz. Çok güzel bir şey yaptınız siz abonelerim. Zaten güzelleştirdi Discord'u. Ee, gidin altta bütün linkler var. Oradan e, bana ulaşabilirsiniz. Discord'a katılabilirsiniz. Eğlenebilirsiniz yani kısacası. Ama arkadaşlar <laughs> hikayem şurada başlıyor benim. iki bin dokuz gibi bir şey. altıncı sınıfım. E, ortaokul. Ve herkes bir anda güreş manyağı oldu. Hani bir ara fidget spinner'lar var ya, şöyle pış diye çeviriyordun, dönüyordun, dönüyordun, dönüyordun. Aynı onun gibi bütün dünyayı kasıp kavuruyor gibiydi de sadece Türkiye bazında bahsediyoruz. Bütün Türkiye'yi kasıp kavuruyordu bu Professional Wrestling. Ben o zamanlar nedense büyük bir fanı değildim. İzliyor muydum? Karşıma çıkınca izliyordum. C M Punk, Jeff Hardy'den haberim vardı. Undertaker, e, Rey Mysterio, Chris Jericho, bu feud'lardan haberim vardı. Edge, bundan haberim falan vardı. Ee, ama o kadar yani, devamı yoktu bende. Daha sonra olmaya başladı. Ben e, ilk tecrübemi zaten televizyonda değil, e, şeyde yaşadım yani. Erikli Keşan diye bir yer var arkadaşlar. Yaz tatillerini hep orada yapardık eskiden ailemle. Şimdi yapmıyoruz maalesef. Çok yani bir sürü nedenden dolayı gereksiz detaylar. Orada PlayStation iki kafeleri vardı ve SmackDown versus. Raw bir vardı. Yani iki bin dörtte çıkmış olan SmackDown Here Comes the Pain'den hemen sonra çıkmış olan SmackDown versus. Raw oyunu vardı. İlk orada ben karşılaştım güreşte adam akıllı böyle. Hep Rey Mysterio ile oynuyordu falan, zıpladığını hatırlıyorum. Grafiklerde biraz eski ya, korkunç geliyordu falan. Rico ile falan oynuyordum hep böyle hani normal değil de normalin dışında egzantrik, yüzünü gözünü boyayan, hoplayıp zıplayan adamlar ilgimi çekmişti ilk başta. Yani o da garip bir şey işte ama ilginç bir detay vereyim dedim. Ee, ondan sonra ismini okuyamasam da o zamanlar Elijah Burke diye biri vardı. Yine başka bir SmackDown versus. Raw oynuyordu tabii ki de. Ee, onunla oynuyordum çünkü onun aparkat hareketi falan vardı. Biz First Blood falan yapıyorduk oradaki PlayStation kafedeki insanlarla.
Ben hep Elijah Burke'ı alıyordum. Aynı hareketi spamliyordum, o yumruk atmayı. Adamın kafasını kanatıyordum. Birisi de Undertaker alıyordu anasını satayım. Çok biliyordu o çocuk o oyunu oynamayı. Alıyordu direkt böyle bitiriyordu seni Undertaker. Yumruğu atıyor, yumruğu atıyor. İki dakika sonra Tombstone yapıyor Allah'ım. Yani e, öyle tecrübe ettim. Ondan sonra bir ara şey yazlıkta kalıyorduk. Yazlığa gittim işte, bisikletle geziyordum. Çok sıkılmıştım. Dedim eve gideyim biraz, hani televizyon izleyeyim. Kartlarla bir şeyler yapayım kendi başıma. Çocuğum da hani yani <laughs> böyle çılgın şeyler yapıyorum işte. Eee... Ondan sonra gittim, açtım kartları falan bakıyorum. Televizyonda Scorpion King mi ne var böyle, eski zamanlı bir dizi böyle alevler malevler, insanlar kılıçlarla birbirlerini öldürüyorlar. Ee, ondan sonra işte kanalı değiştirdim. Bir baktım sarı saçlı bir adam. Saçları şuraya kadar geliyor yani biraz uzun, orta uzun. Çok uzun değil, böyle omuzlarını falan geçmiyor. Ee, beyaz bir tişörtü var sanırım. Tişörtünü tam hatırlayamıyorum. Ee, gömlek falan giymiş. Şey yapıyor böyle. Elinde mikrofon. Konuşuyor. Ee, kime konuşuyormuş? Chris Jericho'ya konuşuyormuş. Konuşan kimmiş? Edge'miş abi. Onların e, segmentına denk geldim ben. Orada ya ilk böyle en erken hatırlayabildiğim hatıram o olabilir W W E ile alakalı. WrestleMania yirmi altı zamanları Edge Chris Jericho'nun feud'unda promo kesmişlerdi SmackDown'da. Kavga etmişlerdi falan yanlış hatırlamıyorsam. Neyse. Ondan sonra işte zaman geçti. Zaman geçtikçe benim sürekli internette olsun, televizyonda olsun, Fox'ta olsun karşıma çıkıyordu işte. Ee, böyle izliyordum. Undertaker Kane olayını takip ediyordum. Daha o zamanlar gerçek olduğunu bile bilmiyordum. Hani bir arkadaşımın babası diyordum bu gerçek değil işte bak şu şu şu, ben asla inanmıyordum hani. Yani abi nasıl gerçek olamaz, hayır. Adam diyordu ki hani öyle bir yumruk yese, öyle bir darbe alsa yüzüne, yüzü gözü kan içinde kalır diyordu. Ben inanmıyordum. Tabii e, Ankpro'yu takip edenler varsa <laughs> ne kadar gerçek olduğunu öğrendiğimi biliyorsunuzdur. Birinci elden, birinci el, keşke birinci el olsa, birinci dirsekten öğrendim. Özgür Yalçın'ın dirseği biliyorsunuz burnuma geldi. Çok güzel, hani musluk gibi akıyordu ben arka alana gittiğimde. Çok da üzülürüm biliyor musunuz? Çünkü orada devam ettirseydim dedim hemen. Şey, burnum kanıyor ya, şöyle Özgür'e hemen saldırıp hareketi yemek yerine şöyle biraz burnumun kanamasını bekleseydim. Şöyle baksaydım elime, Özgür'e baksaydım. Biraz dalsaydım ona falan, köşeye götürseydim onu. Hani böyle seyirci iyice coştursaydım falan. Ama o zaman hiç güreş de bilmiyorum bu arada. Ha. Onat'la yaptığım o beşinci şovumuzdaki, hesaplaşma şovumuzdaki o Onat, e, Berke, benim olduğu, Özgür'ün olduğu segmentte sıfır güreş bilgim var. Hani ben oradaki hype'a geldim, anlatabiliyor muyum? Bu arada burnum o darbeyi aldığında kanamaya başladığında hiçbir şey hissetmiyordum. Çünkü abi ringe çıktığınızda hani amatör olsun, o bu olsun, bir sürü insan sizi izliyor. Hepsi gözleri size kenetleniyor resmen. Öyle bir adrenalin yaşatıyor ki o size. Hani orada yemin ediyorum kolum kırılsa arkaya gittikten sonra anlardım. Öyle bir adrenalinden bahsediyoruz. Ha bu tabii her zaman her şeyi kolay yapmıyor.
Hatta tehlikeli yapıyor farkındaysanız. Hani acıyı hissetmiyorsun çünkü çok daha büyük sakatlıklara yol açabilir bu. Ee, ancak ve ancak öyleydi yani. Diyordum ki işte Özgür'ü köşeye götürürüm, sonra de, şey yapardım hani ringin ortasına çekerdim, alırdım Sheroliza diye bağırırdım. O low blow çakardı bu arada, evet hep böyle yaparım ben. Hmm, maçlarımı hep düşünürken hani maçlarımı kendi kafamda oynarım, fiziksel olarak oynarım falan filan, daha yardımcı oluyor bana. Ee, neyse low blow yapardı, ondan sonra hani Sarkeşinve'yi yapardı. O da ayrı bir konu zaten. <laughs> Zorlandığım bir hareket. Nedense dönmeli hareketlerde falan benim beyin sıfırlanıyor. Onlara çok şey yapmam gerekiyor. Ama neyse arkadaşlar işte. Nereye gelmiştim ben? Demiştim ki güreşi izlemeye başladım öyle denk geldikçe internette orada burada. E, ne oldu? Bir sene geçti. Hatta birkaç ay geçti. C M Punk'la Jeff Hardy'nin düşmanlığı bitti resmen. Türkiye'deki güreş deliliği de bitti diyebilirim. Ya orada bir anda sanki kesildi böyle. Yine izleyenler kaldı ama kaldı ama kesinlikle eskisi kadar hani gündemde değildi artık. Ee, ben dediğim gibi ne seviyordum ne nefret ediyordum. Denk gelince izliyordum falan filan. Sonra internet sayesinde, YouTube sayesinde özellikle C M Pulse diye bir kanala denk geldim. It's My Yard diye bir kanala denk geldim. Ona buna denk geldim. Yıllar sonra New Legacy Incorporated iki bin on beşte falan denk geldim. Bu tip kanallar benim güreşe olan sevgimi, saygımı, bilgimi arttırdılar. Ee, o arttıkça ben de güreşi izlemeye başladım iyice falan filan derken e, ne bileyim kendimi bir anda güreş dünyasının içinde buldum. Güreş oyunları çekmeye başladım. Bir de hani Türkiye'de bildiğiniz hala öyleyim diye düşünüyorum ben. Hani e, tek eliyim gibi geliyor bana bu, bu yani güreş oyunlarının işinde. Bu arada o konu hakkında da belki değişiklikler olabilir. Yine güreş oyunları çekerim de ya bilmiyorum. Hani hep söylerim bunu canlı yayınlarıma geliyorsanız da şöyle bir değişiklik yapmayı düşünüyorum. Neyse hikayemize devam edelim. Ee, bu anlattığım olaylar işte iki bin dokuz falan demiştim ya, yıl oldu işte iki bin on dokuz, on yıl sonra, on yıl boyunca güreşi hani hiç bilmezken, az buz izlerken, denk gelince izlerken izlemeye başlamaya geçtim. Ee, izlemeye başlamaktan hayalini kurmaya geçtim falan filan derken on yıl bu artı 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 gitti. Ve arkadaşlar ben o on yıl boyunca aynı zamanda sürekli bilgisayar başındayım. Neredeyse hiç sosyal birisi değildim yani, utangaç biriydim. Hala utangaç biriyim açıkçası ama bunu değiştirmek için hiçbir şey yapmıyordum. Ee, ve ne oldu? Ne oldu? Ben o on yıl içinde hep böyle kafamı yasladığımda yatmak için veya bilgisayarda bir şey yapıyorum. Bitti o iş falan, yani şöyle boş kalıyorum. Hayalini kuruyorum müzik dinlerken falan filan. Ulan ne güzel olurdu W W E'nin güzel bir pay-per-view'ine, ezik böyle saçma salak bir şeyinde değil, güzel pay-per-view main eventinde ana kemeri yensem şöyle Intercontinental'da ya W W E ya da dünya kemeri, diğerlerine ya hiç almayayım. Yani böyle main event'te yensem zar zor böyle rekabetten sonra elimi kaldırsam kazandım diye. Wrestle Kingdom hani ilerledikçe iki bin on yediye Kenny Omega muhabbetine girdikçe diyordum ki nasıl olurdu lan Wrestle Kingdom'da Kenny Omega gibi böyle insanları hani bildiğin Astral seyahat yaptıran bir maç yapsam, hani resmen ruhları sanki vücutlarını terk etsin insanların falan. O Kenny Omega Okada'nın hissettirdiği duyguyu keşke insanlara hissettirebilsem falan diyordum. Aklımın arkasında demekle kalıyordu. Neden demekle kalıyordu? Ben Türkiye'de yaşayan biriydim. Birincisi bu, Türkiye'de Professional Wrestling Sahra Çölü neredeyse aynı. İkincisi elli elli kilo falandım. Dalga geçmiyorum. Doğru düzgün yemek yemiyordum. Asla spora gitmiyordum. Spor geçmişim yoktu. Hiçbir şeyim yoktu yani. Hiçbir şey hakkında <laughs> bilgim yoktu. Güreşi seviyordum ama güreşi deseniz ben onun tam tersiydim. O yüzden her zaman düşüncesine en ufak bir izin bile tanımıyordum. Yani hemen şey oluyordu, bir duvar var çarpıp gidiyor gibiydi. Anlatabiliyor muyum? Ondan sonra geldim on sekiz yaşımı geçmeye başladım. on dokuza girdim, yirmiye girdim. iki bin on dokuzda da arkadaşlar yirmi bire giriyordum. Ve zaten hep aklımın arkasında olan bir şeydi bu güreş şeyi. Aynı zamanda aklımın arkasında bir şey daha vardı. Abi ben ne olacağım? Ben büyüyorum. Ben büyüyorum yani. Artık yaşım geldi, artık üniversiteye başladım. Hala ya gerçek anlamda istediğim bir şey yok. Peşinden koşmak istediğim, kendime adamak istediğim bir şey yok yani. Ve bu ciddi anlamda bakın beni bildiğiniz orta yaş krizi, orta yaş krizi gibiydi yani, iyice delirmeye başlayacaktım ben. Hatta delirmeye başladım. Yani bu kendini nasıl gösterdi mesela? Akşamları uyuyamıyordum abi. Ben düşün, ne, ne yapacağım diye düşünürken deli oluyordum. Ondan sonra ne oldu abi? Bu her iki üç ayda bir olmaya başladı. Her ayda olmaya başladı ve iki bin on dokuzun Ocak ayında arkadaşlar her neredeyse her gün olmaya başlıyordu. Ben delirecektim yani. Ve o zaman işte, o zaman bu arayıştayken, bu delilikteyken, abi ben bu çıkmazın içinden nasıl çıkacağım falan derken hani neden ertesi gün uyanayım? Hani ciddi anlamda benim sebebim ne, hani ne olacağım falan diye iyice düşünmeye başladım. Kaçamadığım bir düşünceydi bu. Ve işte e, Ocak'ta tatile girdi okullar. İyice bakın okullar da gitti. Ben tek başıma kaldım. Ankara, Ankara'da tek başıma evde yaşıyorum hani. Asla hani o düşüncelerden beni uzaklaştıracak bir şey yok. Orada ben dellendim abi, bir gece yine uyuyamıyordum. Ve o gece oldu her şey. Geçtim aynanın karşısına. Boy aynası var böyle. Aha da şu an yaptığım gibi. Şöyle tam gözlerimin içine baktım. Şu an kameraya bakıyorsam gözlerimin içine bakıyormuş gibi oluyorum işte. Ama ben tam kendi gözlerimin içine baktım o, o aynada. Ve dedim ki kendime, abi ben ne olursa olsun, ne pahasına olursa olsun bir profesyonel güreşçi olmak istiyorum. Yani en azından denemek istiyorum. En azından eğitimini almak istiyorum. Yani buydu. Bunu dedim. Yani çok daha böyle hırslı bir şekilde dedim. O kadar hırslıydım ki o gece yatmadım. Araştırdım. Her yeri araştırdım. Amerika'yı, İngiltere'yi, orayı, burayı, şurayı derken W X W'yi buldum. W X W'yi dibine kadar araştırdım. Baktım en iyi yolu buldum. Ondan sonra yattım abi. Yattım. Kalkar kalkmaz ertesi gün gittim. Spor salonuna yazıldım. Spor salonuna yazıldıktan sonra çıktım spor salonundan, diyetisyene gittim. Tabii burada çok büyük bir şansım var benim hani. E, Parası olmayan insanlar mesela bunu yapamaz. Bu kadar hani yapamaz ama yine de yapabilirsiniz. Ben buna geleceğim. Ben aptalın tekiyim bakın. Ben elli kiloyken böyle şeyler yapıyorum. Ben hiçbir bok bilmezken böyle şeyler yapıyorum. Kötü kelime kullanmak istemiyordum da abi ben cidden şu an kalbimi size döküyorum diyeyim. <laughs> Böyle romantik kelimeler de oldu. Neyse. Ya öyleydi ama yani. E, demeye çalıştığım şey şu. Ben bunları yapmaya başladım. Ve normalde daha önce spor salonuna gitmeyi denemiş bir insanım ben. İki hafta gittim, üç hafta gittim, kaldı. Bıraktım. Ben o hırsla, o ciddi istekle abi, ya o kadar hırslıydım ki şeyde gidecektim, yazın gidecektim W X W'ye. Ee, Ağustos ayında, Ağustos ayına kadar bir kere bile, bir kere, tamam yalan söylüyorum, <laughs> yalan söylüyorum, bir kere kaçırdım. Bir kere bile kaçırmadım diyecektim de spor salonuna gitmeyi bir kere kaçırdım. O da inanılmaz hasta olduğum içindi. Onun dışında finallerim var, midtermlerim var. O oldu, bu oldu, şu oldu. Dünya sular altında kaldı, hiç umurumda değildi. Gidiyordum, sporumu yapıyordum, geliyordum ve yani on on beş kilo aldım ben. Ve şey yani bu kas, bu arada kas kütlesi geliştirdim. Böyle omuzlarım şöyleyken şöyle oldular yani. Hala görüyorsunuz fazla hani hala zayıfım kısacası. Ama bildiğiniz ben sağlıksız besleniyordum. Hani anoreksiya diye bir hastalık vardır ya. O yoktu bende ama olabilirdi gayet. O durumdaydım yani. Disiplin yoktu bende. Hepsi bir anda oldu. Çünkü neden? Gerçekten istedim ben bunu yapmayı. Ve e, demeye çalıştığım şey de şuydu abi. Siz eğer ciddi anlamda bir şey istiyorsanız, bir şeyin peşinden koşturmak istiyorsunuz, ciddi anlamda bu hayalinizse sizi hiçbir şey durduramaz. Sizi hiçbir sikim durduramaz. Üzgünüm. Yine kötü kelime kullanıyorum ama sizi tek, tek durdurabilecek şey ahanda kendiniz. Yani beni tek durdurabilecek şey ahanda şu an bana bakıyor şu an. Evet. Ya da sağa doğru bakıyor da neyse, kamera burada. <sighs> Spor salonuna gittim. Spor yapmaya başladım. üç gün, dört güne çıktı. Splitle beş güne çıktığı oldu. Program hep değişti. Diyet yapmaya başladım düzenli. Şekeri tamamıyla kestim hayat. Tabii tamamıyla kesemiyoruz. Her yediğimiz gıdada bir çeşit şeker vardı. Şekerli abur cuburları, kolaları kestim direkt hayatımdan. Disiplin koydum hayatıma. Bunun, bu diyet ve bu arada spor salonu falan hani aynı anda şöyle işte atıyorlar ya topları. Onları yaparken aha bir top daha ekleyin okul, aha bir top daha ekleyin YouTube. Hepsini birden yaptım. Hatırlıyorum abi. Hatırlıyorum, bir akşam oturmuştum. CrossFit işini halletmeye çalışıyordum. Çünkü güreş için yararlı bir şey o CrossFit. Olmamıştı, bir sıkıntı olmuştu. Demiştim abi çok teşekkür ederim. Telefon öyle böyle tutulmaz bu arada, böyle tutulur telefon. Tiyatro eğitimi almadım ama yani gerek yok abi. Ben kendim tiyatroyum zaten. Neyse, telefon böyle tutulur. Adama dedim abi çok özür dilerim, hani çok isterdim de hani şu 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 durumlardan olmuyor. Telefonu kapadım abi.
Kapadım ve hani bir sürü şeyi bir anda dengede tutmaya çalışıyorum ya. Orada az kalsın patlıyordu. Orada az kalsın o denge patlıyordu abi. Saçlarımı şöyle bir tuttum. Yırtacaktım, her şeyi yırtıp parçalayacaktım yani. O kadar kötü durumlara bile geldiğim oldu. Ama beni ne kurtardı abi? İşte o güreşe olan sevdam. Nereden geliyor bilmiyorum. Dünyanın en aptalca şeyi gerçekten. Neden hani mantıklı bir şey sevmiyorum anlamıyorum. Ama Pro Wrestling'i sevdim ben ve o sevda o gün benim saçları yırtmamı engelledi. Aynı zamanda ama o raddeye de getirdi beni. O da öyle bir şey işte. Sevgi hep böyle arkadaşlar. En güzel anlarınızı da verir, en kötü anlarınızı da verir. Pro Wrestling de öyle bir şeydir. Ama yani, yani arkadaşlar düzenli olarak çalıştım. Kilomu aldım. Ondan sonra işte, ee, şey yaptım. Amatör minder güreşine falan biraz el sürdüm. Tabii çok eziktim. Çok eziktim. Ben yirmi bir yaşında başlıyorum buna. Orada başlayanlar çocukluktan, ergenlikten beri başlıyorlar. Hani adamlar salto malto atıyor, orada uçuyorlar, kaçıyorlar. Ben de hmm, çok iyiymiş falan deyip hani şey yapmaya çalışıyorum. İşte takla atmaya falan çalışıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hani, e, neyse ki şeydi yani. Hmm, her zaman o teknik tekniğim oradakiler kadar iyi olmasa da, minder güreşindeki insanlar kadar iyi olmasa da her zaman hani arkada kalmıyordum. Enerjim yetiyordu en azından, hani onu diyeyim. Onu diyeyim. Ee, güreş hakkında daha çok bilgi almak istiyorsanız D N A Official diye bir kanal var. D N A Official diye yazılıyor. Belki şuraya koyarım unutmazsam. Çok büyük ihtimalle unutacağım da. D N A'nin kanalı var arkadaşlar. Bu videonun sonunda çıkar. Sol tarafta D N A'nin kanalı, ona tıklayın. Orada çok güzel bir video yaptık nasıl güreşçi olunur diye. Çok fena detaylar veriyoruz. Ee, sizin de çok işinize yarayacak. Merak ediyorsanız gidin oraya bakın. D N A'de adamdır bu arada. Ee, ben bu videoda sadece kendi hikayemi anlatıyorum dediğim gibi ve düşündüğümden daha uzun oldu da umurumda değil. Çünkü bence güzel bir hikaye yani. Dolayısıyla devam ediyorum. Ee, yani zaten sonlarına doğru geldik açıkçası da. Ee, ben hazırlandım. Elimden gelen her şeyi yaptım. Bir ara kickbox'a girecektim, işte crossfit'e girecektim falan filan. Elimden gelen her şeyi yaptım abi. W X W'yi zaten planlamıştım. Hani parayı, onu bunu her şeyi hazırlamıştım. Korkutucu şeyler oldu vizeyle alakalı. Ee, şey adam Hollanda vizesi mi ne almış dedim ben, Almanya'yı almazlarsa çok üzülürüm falan filan. Neyse işte o ana geleyim. Zaten W X W vlogumu izlediyseniz biliyorsunuzdur olayı. Gümrüğe geldik. Adamın yüzü şu. Tamam. Ya hani geçebilirsiniz falan böyle. Adam bildiğin <laughs> toplama kampı tabiri caizse bekçisi gibiydi resmen böyle. Aha dedim. Aha işte hani aha, tamam dedim, işim bitti dedim. Hollanda vizesi var çünkü ben dedi, Almanya vizesi yok ki. Ondan sonra işte adama verdim kağıtları, bakıyor böyle ciddi ciddi falan filan. Ondan sonra işte hmm falan dedi, şunlar da varmış elinde, şunları da versene dedi, verdim. Ondan sonra böyle bakıyor bakıyor, oğlum ben orada öyle bir sıçıyorum ki yani. Ondan sonra şey yaptı böyle. Şeyi gösterdi. W X W'nin faturası vardı. Benim orada kaldığımı falan belli eden. Şöyle baktı. Bana doğru uzattı kağıdı.
What is this tarzında bir şey dedi. Ben de oh, that's me. Neyse tamam, İngilizce başlamayayım da. Kısacası şunu dedim. Aa bir şey ben e, abi <laughs> batırdım hikayeyi. W X W'de e, güreşme, güreş eğitimi almaya gidiyorum falan dedim. Adamın yüzü bir anda şöyleyken, aa öyle mi? Güreşçi olduğunu söylesene falan filan dedi. Ha şey gibi mi? W W E gibi mi? Undertaker'ı çok seviyorum falan. Hani ben sadece Türkiye'de böyle muhabbet dönüyor sanıyordum P V C ailesinde de Undertaker, Rey Mysterio falan dedi adam resmen yani. Ben de oradan zaten gülümsemeyi yakaladığımda evet abi evet evet en sevdiğim güreşçi kim falan dedim. Undertaker'ı çok seviyorum falan dedi böyle. Ee, sen kimi seviyorsun falan dedi. Ben de işte böyle Will Ospreay diye bir İngiliz adam var, uçuyor kaçıyor. O zamanlar onu seviyordum, şimdi çok sevmem de. <laughs> Yok çok severim. Bir, bu videoyu şimdi birisi bile atar falan, dayak yemeyelim. Ee, gelecekte bir şansımız olursa yani çöpe gitmesin. Ee, şimdilerde şeyi seviyorum herhalde. Bilmiyorum, şimdilerde sevdiğim bir güreşçi yok. Şimdilerde en sevdiğim güreşçi Kero. Şero. <laughs> Neyse. Ee, neyse adam benim geçmeme izin verdi kısacası. Hollanda şey diye bir kural var çünkü. Almanya'ya gidiyorsan Almanya için Schengen vizesi alacaksın. Almanya'da kalacaksan özellikle hani bir ay falan başka hiçbir ülkeye gitmeyeceksen Almanya'dan sonra. Adam çok rahat beni orada bırakabilirdi. Ama dediğim gibi ha güreşçi olduğunu söylesene iki üç güler yüzü muhabbet geçtim. En korktuğum şey oydu gerçekten. Back bump'ı falan unutun, en korktuğum şey oydu. Öyle arkadaşlar. Bir ay eğitimimi aldım. Ee, iki ay daha gidecektim bu sene. Bu sene gitmiş olacaktım iki ay daha. Çok güzel olacaktı. Covid geldi, boom vurdu. Yani vurdu geçirdi. Ee, ama ben güreşi aşırı seviyorum arkadaşlar. yirmi dakika oldu artık, burada bitireyim ben. Aşırı seviyorum. Ee, hani eskisi kadar iki bin on dokuzun başındaki kadar hırslı olmasam da çünkü çok sert gerçekler defalarca yüzüme vurdu. Bu güreş, pro wrestling camiası gerçekten kolay bir şey değil. Pro wrestling e, ringin içine girmek, o, yani her yiğidin harcı değildir diye bir söz vardır ya. Gerçekten çok şey istiyor sizden, çok şey talep ediyor. Fiziksel olarak, e, mental olarak pro wrestling inanılmaz zor bir şey. Eğer siz de bir gün o maceraya atılırsanız ne dediğimi çok iyi anlayacaksınız. E, ve atılmak istiyorsanız D N A'nin kanalı var dediğim gibi, en sonda yine çıkacak, ona gidin, abone olun. O bahsettiğim nasıl güreşçi olunur videosunu izleyin. Ee, çok önemli, çok değerli. Türkiye'de falan, hatta Türkiye'yi siktir edin, Amerika'da, İngiltere'de kimse böyle bilgiler vermiyor. Derli toplu bir şekilde, düzgün bir şekilde hepsini bir arada dünyada başka yerde bulamazsınız o bilgileri. Dolayısıyla güreşçi olma hayaliniz varsa yaşınız kaç olursa olsun onları dinleyin. Çünkü verdiğimiz bilgiler doğru. Tamamıyla benim tecrübemden, D N A'nin tecrübesinden, Haluk Kumbaracı da var onun tecrübesinden ve hani güvenli. Biz gidin hani camdan atlayın, uçurumdan atlayın falan demiyoruz. Gerçekten ciddi anlamda en güvenli nasıl olur, nasıl biter, ne yapmalısınız? Hani en derin bir şekilde şey yapıyoruz.
Tartışıyoruz bu konuyu. Ee, geleceğim ne olacak peki güreşte? Daha güreş maçlarına çıkacak mıyım? Evet. Yani fırsat kolluyorum açıkçası. Fırsat kolluyorum yani, bilmiyorum. Doğru doğru teklif doğru teklifi bekliyorum. Doğru zamanı bekliyorum kısacası. Ben çünkü güreşi olduğundan fazla seviyorum. Dediğim gibi çok aptalca geliyor bana. Neden sevdiğimi de bilmiyorum ama seviyorum. Ve e, Covid bittiğinde yüzde yüz yine beni güreşte göreceksiniz. Güreşi sevmememin sebebi zaten Ankpro'da e, açıkçası en böyle fazla çalışkan olanlardan biriydim ben. Bilmiyorsanız hani spikerliğini yaptım. Spikerliğini yaparken tabii laptopu falan kurdum. Ses sistemini kurdum. Müziklerle uğraştım. Bazı insanların müziğini ben seçtim. Ring of Honor'da Kevin Owens insanların müziğini seçiyormuş ya, ben de Ankpro'nun Kevin Owens'ı falan oldum işte böyle. Ondan sonra ne bileyim eğitim aldıktan sonra ring içinde güreştim. Son şovumuzu yapamadık maalesef. Onu yapsaydık bayağı güreşecektim yani. Çok çılgın şeyler vardı aklımda. Ee, ne bileyim. Hani ben bütün işlerle uğraşıyorum falan, önüme gelen arka plandaki işlerle uğraşıyorum, arka alanda şov öncesinde falan filan. Dediğim gibi hani laptopu teknik işlere koşturuyorum. Ondan sonra bakıyorum ringde birisi bir şey yapıyor, diyorum hemen ona gidiyorum. Şunu şöyle yapsan daha iyi olur falan filan. Hani e, mantıklı bir insanın, <laughs> deli olmayan bir insanın yapmayacağı bir şey kısacası. Güreşi bu kadar sevmeyen insanın yapmayacağı bir şey. Ee, güreş benim şu an en azından, belki ileride bu değişir ama şu an her zaman hayatımın bir parçası olacak bir şekilde. Ee, ama hani güreş oyunları artık bir kenarda, eskiden seviyordum açıkça söylemek gerekirse çok daha. Şimdi tabii yıllardır oynuyorum. O yüzden daha yeni bir şey yapmak istiyorum. Gerçeğini yapmak istiyorum ben. Ankpro ile onun ufak bir tadını aldım ve bu iş düzenli olursa, büyürse inanılmaz güzel tad alırım. Hani hayatımdaki en büyük hayallerden biri. Dolayısıyla Türkiye'de bir pro wrestling sahnesi başlatmak düzenli şöyle. Almanya'da nasıl W X W varsa Türkiye'de de böyle bir şey olmasını istiyorum ben. Eee... Ve bakalım, ve bakalım. Bunun için de elimden gelen her şeyi yapacağım. Belki Covid bitmeden de bir yerde çıkıp güreşebilirim açıkçası. Kesinlikle hani tekliflere açığım. Ee, öyle bir şey olursa tabii ki de size haberini vereceğim. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Size şey yaptım yani, bildiğiniz samimi dost dosta karşı karşıya oturuyormuş gibi sohbet ettim, dürüst olmak gerekirse size. Çünkü bunu herkese derdim. Arkadaşım olun, yakın arkadaşım olun, uzak arkadaşım olun. Ee, fark etmiyor. Yani benim düşüncelerim bu güreş hakkında. Benim güreşle alakalı hikayem bu. Benim güreşçi olma hikayem bu. Belki darısı sizin başınıza olur. Türkiye'deyseniz ve e, güreşçi olmaya yaşınız yetiyorsa, yani on sekizin üstündeyseniz ve ciddi anlamda buna karar verdiyseniz veya karar verme aşamasıyla, aşamasındaysanız, herhangi bir sorunuz varsa direkt bana kişisel olarak sorabilirsiniz. Cevaplamaktan memnuniyet duyarım. Ee, aynı zamanda son bir kez daha söyleyeyim, D N A'in YouTube kanalı var. Ona gidin, abone olun. Nasıl güreşçi olunur? Genel olarak dediğim gibi YouTube'da her yerde, bütün internette bulabileceğiniz en kaliteli videolardan bir tanesi. Hatta en kaliteli video. Ben bu kadar iddialı konuşmam normalde biliyorsunuz. Çok rahat, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki en kaliteli video. Özellikle Türkseniz zaten abi.
Yani hiçbir rekabet yok. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar son bir kez daha. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa, herhangi bir çekmemi istediğiniz bir video varsa falan da yorumlarda söyleyebilirsiniz. Sizin tavsiyelerinize her zaman açığım. Ee, yine son zamanlarda okulla birlikte hayatımda olan önemli değişikliklerle birlikte e, yani doluyum. Böyle istediğim gibi düzenli video atamıyorum. Ama sizi seviyorum. O yüzden hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.